Selam arkadaşlar, ne yapıyoruz anne?
Elif Sinem'e günü elbise almaya gidiyoruz.
Doğum günü.
Bugün doğum günüm oldu değil.
Bugün değil ki.
Bugün değil Elif, birkaç gün sonra.
Birkaç gün sonra.
Hayır.
Bugün süsleri alacağız, sana elbise alacağız.
Bugün arkadaşlar evet dışarıya çıktık. Elif okuldan aldık geldik. Kayseri'nin meşhur kapalı çarşısına geldik. Burada Elif Sinem'e çok güzel prensesler gibi bir elbise bakmaya geldik. Büyük ihtimalle burada bulmayı umut ediyorum ama bulamazsam Civil'e gideceğiz Elif.
Elif Sinem.
LC Waikiki'de falan çok sade böyle kabarık istiyorum çünkü. Kapalı çarşıda.
Burada yok yok kapalı çarşıda.
Evet bak şimdiden bu ışıl ışıl elbiseler yetişkinler için bizi karşıladı.
Ben Elif Sinem'e altın bileklik almak istiyorum ya hediye. Altın bileklik kabul eder misin?
Ama sürprizi kaçtı, sürprizi kaçtı.
Kabul etmiyor altın.
Elif istiyor musun altın bileklik?
Bana şunu alayım baba Elif Sinem'e.
Bunu alalım.
Kemer alayım ben, altın kemer.
Altın kemer mi istiyor? Som altın böyle değil mi Elif?
Son altın.
<laughs> İyi bakalım hadi Elif Sinem. Ay bizim verdiğimiz pozu vermişler bak. Anneler günde Elif Sinem de bana böyle hediye aldı. Da ben onu paylaşmadım tabii. Hadi bakalım Elif Sinem. Bakalım burada yetişkinler için abiyeler var. Şöyle olacak ama küçük olacak böyle prensesler.
Abi gördün mü Elif Sinem abi? Gel gel karşıya bak.
Gel bakalım çocuklara uygun olanlara bakacağız.
Evet.
Aa burada gördüm bir tane, ne dersin bakalım mı?
Evet, unicornlu, unicornlu.
Ben bizim lol bebek yani.
Biz bir de... Yok ya lol bebekli falan olmasın Elif. Ben böyle daha böyle diğer hani senin var ya abiyen var ya prenses abiyen.
Unicornlu nasıl?
O tarzda bir şey olacak sana. Ben bunları sevmiyorum.
Aa nasıl bura? Bakalım mı?
Ay şuna bak kul paleti. Bunlar ne Allah aşkına buradan mı alacağız ya?
Değil mi ya? Sevmedin mi?
Ay yok ya.
Aldığımız yere gidelim o zaman. Ben şu aldığımız.
Ben Civil'e mi gitsek Elif direkt? Buralar çok şey ya.
Yok ya, geçen aldığımız yer çok güzeldi. Gelin ya.
Allah aşkına bu nedir ya?
<laughs>
Anneciğim burası kına gecesi çarşısı. Ay şöyle bir şey var. İnanılmaz görünüyor.
Şunun yiyorsa.
Şuna. Ay git. Hadi gidelim.
Hayır şu küçük olan.
Yok o da güzel değil anneciğim. Sen böyle prenses tarzı olacak sana, böyle kolları kabarık karpuz kol böyle. Diğer elbisenden arıyorum anneciğim. Onun böyle bir değişik versiyonunu arıyorum. Burası çeyiz çarşısı.
Şuradan gidiyoruz.
Resmen tarihi çarşıya geldik.
O aldığımız yere gidelim, aldığımız yere.
Gaziantep gibi aynı değil mi buralar? Gel bakalım Elif. Burada takılar var.
Benim.
Aşkım benim. Elif Sinem acaba hediye ne alsam arkadaşlar? Ama Elif Sinem'in hediyesini yarın Elif Sinem'i okula bırakıp alacağım. Onun videosunu da birlikte.
Çünkü yarın benim doğum günüm.
Yarın değil doğum günü. Yarın değil.
Ya.
Yarın şimdi gideceğim Elif Sinem'i okula bırakıp Elif Sinem'e sürpriz hediye alacağım.
Aa burada bir sürü elbise varmış. Gel gel buraya bakalım.
Ha buraya bakalım bakalım. Gel burası da.
Biz buradan aldıydık herhalde. Bakmayalım yani.
Evet evet buradan aldık.
Evet.
Evet gel. Aa, bizi örümcek adam karşıladı Elif. Bakalım. Aa bu çok güzelmiş. Gerçekten güzel. Allah aşkına bir kere de şuralara gül kondurmayın ya. Hadi gel bakalım Elif.
Tamam bak şöyle varmış.
Bakalım. Ben buradanım.
Tülü tülü.
Aa işte bak buldum Elif Sinem aldığım elbise bu. Prenses tarzı. Bakayım şu nasıl? Yok bu çok ışıl ışıl. Bakayım.
Evet.
Sinem hemen bir tane buldu. Yalnız bir şey diyeceğim.
Dur bakayım Elif.
Bu göstereceğim. Dur arkadaşlar, aramak bulmak isterlerse bakın burada var. Kayseri Kapalı Çarşı'da Wednesday kıyafeti var arkadaşlar. Ay keşke buradan olsaydım. Çok güzel.
Bak burada da şey var.
Birebir aynısı, bakar mısınız Wednesday'in ya? Bunun beyazını alacağım Elif Sinem'e.
Niye? Siyah da çok güzel.
Evet.
Siyah.
Videolarımızda bilenler bilir, Wednesday çok beğenirdi.
Siyah da güzel. Siyah niye almıyorsun? Şöyle siyah da çok güzelmiş.
Elif'e siyah mı?
Gelsin evet.
Deneyelim mi Elif? Onu da deneyelim, onu da deneyelim.
Bunu da yani.
Ama bence var ya Elif Sinem'e ben mavi. Bunun mavisi var mı?
Anne ama taş.
Taşlı olsun, o çok şık duruyor bak.
Siyah baksana sen.
Bazı taşlılar güzel duruyor.
Siyahını bence al bunu.
Dur şuralarda birkaç elbise daha var.
Şöyle de dans eder. Wednesday dans eder.
Wednesday dur. Şurada bir elbise gördüm. Şu nasıl?
Anne bu ne Allah'ını sever.
Durdun mu? Cevabı gördün mü? Duydun mu? Bakayım şunlar var. Pullu paletli.
Neyi kes?
Bakayım. Elif. Baksana kürk bile var üstüne. Ama havalar sıcak. Evet çok tatlışmış, küçük küçük. Evet Elif Sinem'e bir tane deneyip geliyoruz arkadaşlar. Şu Wednesday'i bir deneyelim Elif'e nasıl olacak. Elif Sinem hazır. Bakın arkadaşlar Elif Sinem <laughs> orijinal Wednesday oldu. Hii, çok güzel. Elif istiyor musun bunu? Yalnız bu doğum günü için biraz karalar bağlamış gibi oluyor ya. Bunu böyle ayrıyetten alalım biz. 24 saat Wednesday videosunu çekelim bununla. Ne dersiniz çocuklar? Yorumlara yazarsanız bakın bunu alacağım. Elif Sinem Wednesday olsun bununla. Bununla okul partisine falan katılır. Ne dersin Elif? Çok güzelmiş ya. Bayıldık. Şu poşetin içinde de şey vardı. Şu kollukları vardı. Onu koparmadık. Şu şekil kollukları var. Ay çok güzel. Elif Sinem buna kesinlikle bayıldı. Alıyor muyuz?
Al.
Şöyle yakası falan taşlı taşlı harika olmuş yalnız.
Sadece şuralarımdaki atlet görünüyor.
Tam orijinal Wednesday. O atleti giymeyeceksin yazın, bir şey olmaz. Onun altına ben siyah alırım. Olur mu?
Olmaz böyle.
Çok güzel oldu. Ay tamamdır. Bir de bunun beyazını deniyoruz. Elif Sinem hadi sihir yapalım. Geç şöyle. Wednesday şuraya geç. Elif şuraya geç. Şuraya şuraya. Şöyle yapıyoruz anneciğim.
İyi.
Şöyle döneceksin. 1, 2, 3. İşte bu. Elif Sinem benim aklıma bir video fikri geldi. Eğer arkadaşlar da abla çek derse ben çekerim. Ne yapacağız biliyor musun? İyilik ve kötülük, ne diyorsun? İyilik meleği olacaksın, bunu giyeceksin. Kötülük meleği olacaksın. Aynı gün içinde onu giyeceksin. Wednesday dışında.
Doğum günüme mi istek?
Doğum günü konseptini şimdiden belirledik. Şey mi olsa? Elsa olsun.
Hayır.
Wednesday.
Hayır.
Wednesday değil mi?
Wednesday. Şunu şöyle tam
Bir de şunu
Ben de siyah tane elbise alayım
kapatıyor ama.
deneyeceğim.
kendime.
Ama Wednesday şöyle tam kapatıyor bunu.
Bir de şunu deneyeceğim.
Bir de bunu mu deneyeceksin? Bak bunun da neyi varmış? Bunun da bir şey var. Ekstra.
Sadece.
Bu da tacıymış Elif. Duvak gibi. Bundan beğendin.
Hı.
Yalnız ben buna bayıldım ya. Bunun kol detaylarına falan bayıldım. Duvaktan daha güzel, daha spor.
Tamam onu giyelim şimdi. 1, 2, 3.
Çok güzel ya Elif.
Hadi.
Ay bakmaya doyamadım şu an.
1, 2, 1, 2, 3.
Şunu deneyeceğiz. Bunu mu deneyelim? İşte bu da pembe renk. Pamuk şekeri gibi oldun.
Bu da.
Yalnız bir şey diyeceğim. Kamerada birazcık pudra rengi gibi görünüyor ama arkadaşlar bildiğimiz toz pembe bu.
Bakayım şöyle yapalım.
Favoriniz hangisi?
Bakayım.
Evet pembe anneciğim, pembiş pembiş.
Oo.
Favorimiz bence şu beyaz ve şu siyah.
Hayır, bu
Elif bak bu da dua. Onun duanı da tak da görsün arkadaşlar.
bu.
Bir de şöyle var ama bunu Elif beğenmedi. Prenses kol böyle. Kolları şöyle hoşuma gitti ama istemedi. Böyle uzun istemiyor.
Bir tane de şöyle var ya, bunu da ben beğendim ama Elif Sinem beğenmedi.
Böyle kısa istiyor.
Şuna baksanıza güzelliğine.
O da uzun işte. Uzun istemiyor.
Evet.
Sıkıntı o. Wednesday bile kısaydı yani. Kısa olduğu için bunu seçti. Kısa derken bilek boydu. Tam Wednesday'in boyundaydı. Şey filmindeki gibi. Dizisindeki gibi. Dua da varmış. Bunun da bu dua ne alaka anlamadım. Keşke bunu da bu tülünü kolları için harcasalarmış Elif. Bunun kol detayına bayıldım. Bunun kol detayına bayıldım. Burada model çok çocuklar bakın. Yaz geliyor. Düğününüz vardır mutlaka. Kuzenleriniz bilmem neleriniz. Bakın şunlara bakın ya. Hepsi birbirinden şahane.
Hadi anne gidelim.
Ay bakın şöyle Wednesday'in daha böyle sadesini almak isteyenler olursa. Bu sıralar modası var ya, şöyle çok cici bir elbise de var. Keşke bunu alsaydım, ötekini alacağım ama. Ama işte neyse artık yapacak bir şey yok. Elif orijinalini alıyor. Evet Elif Sinem, kararın nedir? Bu ve Wednesday mi? Bu ve beyaz mı?
Bu ve bu.
Üçü mü?
Bu ve bu.
Beyaz almayayım. Ben beyaza bayıldım ya.
Bu ve bu. Bu ve bu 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 bu.
Beyazı bir daha giydireyim bakar mısın?
Bu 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 bu. O zaman üçü.
Oldu canım.
Bu bu bu.
Ya bu çok güzel. Bunun beyazı daha güzel.
Doğum günümde de ben bunu giyeyim.
Üstü böyle sade yakası var. Kolları var. Eteği kabarık kabarık. Bakın böyle. Çok güzel ya. Aa, altında bir tül daha var. Çok güzelmiş. Evet kararımızı verdik.
Bu.
Elif Sinem. Şimdi ne diyecektim? Bunun altına ayakkabı. Ayakkabıyı da sonra şey yapalım, ayarlayalım.
Ayakkabı güzel benim ayakkabım.
Bu olur mu anneciğim altına siyah çorabınla?
Hı.
Altındaki eteği göstersene, duruyor mu altındaki etek? <laughs> Altındaki siyah eteği duruyor bakın. Elif Sinem'in böyle kabarık dursun diye çıkartmadım ben bunu. Ay kat kat bir sürü etek var bunun altında. O yüzden siyah çorabıyla giydi. Neyse. Devam edelim mi? Bitirelim mi videoyu burada?
Bunu alalım.
Evet kararımızı verdik bu kadar rengarenk cici cici elbiselerin içinde bunu da buradan almıştık bu arada. Elif Sinem soranlar varsa. Böyle çeşit çeşit yeşil, mavi, beyaz, koyu pembe, açık pembe, koyu mavi. Aa bakayım burada çeşitler çokmuş. Ayrıca şey var. Böyle karakter olanlar nerede?
Elsa falan var bakın böyle. Ondan sonra unicornlu var. Gelinlikler var. Ama biz seçtik.
Bu.
Kanalımıza
Bu.
o dua eğer alırsam ben o dua başka bir şeye çevireceğim.
Tamam olur.
Kanalımıza
Abone olmayı, tintine basmayı, merak etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
hoşçakalın arkadaşlar.